Bugüne kadar onlarca filme, diziye, belgesele konu olmuş dünyanın en acımasız ve en vahşi seri katillerinden Ted Bundy'nin kan dondurucu detaylarına birlikte yakından bakalım. Bazı seri katiller acımasızlıklarıyla, öldürdükleri insanlarla ve öldürme yöntemleriyle bir adım öne çıkmış, sadece bulunduğu bölgeye değil tüm dünyaya korku salmış insanlar olarak bir zamanlar aramızda yaşadı. Biz de dünyanın en acımasız, en vahşi insan olarak adlandırılan, hayatları her boyutlarıyla incelenmiş Ted Bundy'nin yaptıklarına daha yakından bakalım. Dünyanın en acımasız katil olarak kayıtlara geçen, yakalandıktan sonra kendi avukatlığını yapmış isim Ted Bundy. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. Amerika'nın hatta dünyanın ilk seri katil olarak kayıtlara geçen Ted Bundy bulunuyor. Bundy'nin vahşet dolu hikayesini birçok insan zaten biliyor ancak biz Ted Bundy'nin ismini ilk defa duyanlar için olayların üzerinden tekrar geçmek istedik. 24 Kasım 1946 yılında doğan Robert Bundy, ABD'nin çeşitli yerlerinde kadınları öldürmüş, bazılarını ölmeden önce tecavüz etmiştir. Yakalandıktan sonra verdiği ifadede 1974-1978 yılları arasında 36 kadını öldürdüğünü itiraf etse de polis ve FBI Bundy'nin 30'dan çok daha fazla, 100'e yakın cinayet işlediğini söylemiştir. Bundy'nin çocukluk ve gençlik yıllarını çok fazla irdeleyerek zaman kaybetmeye gerek yok. Sadece zorlu bir ergenlik dönemi geçirdiğini, gayrimeşru bir çocuk olduğu, toplumdan damgalanarak büyüdüğünü belirtmekte fayda var. Bir de yapılan açıklamalara göre Bundy antidepresan ilaçları alan bir babaanne ve mahalledeki kedileri kuyruklarından sallayacak kadar deli bir büyük baba ile birlikte büyümek zorunda kalmıştır. Cinayet işlemeye ne zaman başladığı tam olarak bilinmiyor. Kendisi de yakalandıktan sonra ilk cinayetlerine dair bilgi vermeyi reddetmiştir. Kayıtlara geçen resmi verilere göre Bundy ilk cinayetini 27 yaşındayken işlemiş. 1974'lü yılların ortasına doğru her ay en az bir üniversiteli kız kaybolmaya başlamıştı ve kayıp kızlardan bir haber alınamıyordu. Sayıların artmasıyla birlikte dedektifler olaya el atmış ancak kaybolan kızlar arasında hiçbir bağlantı kurulamamıştı. Ortada somut bir delil yoktu. Ancak kaybolan kızların hepsi güzel, genç ve üniversiteye giden profillerden oluşuyordu. Toplamda 6 kadının kaybolduğu o dönemlerde şaka gibi bir durum söz konusuydu. Bundy bir yandan cinayet işlerken bir yandan da bu cinayetlerin bulunması için oluşturulmuş Suç Önleme Danışma Komisyonu ve Acil Durum Hizmetlerinde çalışıyordu. Yani polis ve dedektiflerin aradığı suçlu hemen yan başlarında duruyordu.
Kadınları öldürmek için kullandığı yöntemler bambaşka bir boyuttu. Daha önce de belirttiğimiz gibi resmi olarak olmasa da Bundy'nin 100'den fazla cinayet işlediği cinayet bulunuyordu ancak olayları daha da korkunç bir boyuta taşıyan kadınları öldürme tekniğiydi. Bundy'nin yakalandıktan sonra verdiği ifadelere göre cinayeti işleme sebebinin arkasındaki sahip olma duygusu yatıyordu. Demir çubuklarla, keskin silahlarla kadınların cinsel organlarına zarar veriyor ya da öldürdükten sonra öldürmeden önce kadınlara tecavüz ediyordu. Bu sebepten dolayı Bundy sadece tecavüz ve katil değil, aynı zamanda nekrofili olarak da nitelendiriliyordu. Kurbanlıkları genelde buz bıçağıyla, levye, metal boru ve kadın çorabıyla öldüren Bundy, sonrasında kurbanlarını bazen olduğu gibi gömüyor, bazen de saçlarını tarıyor ve suratlarına makyaj yapıyordu. Hatta bazen öldürüp bir yere attığı kadınlara bir süre sonra geri dönüyor, makyajlarını ve saçlarını yeniden düzenleyerek hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam ediyordu. Yakalandıktan sonra kendi avukatlığını yapmıştı. Ted Bundy'nin elinden kaçmayı başaran tek kadın Carol Bundy'nin yakalanmasına sebep olan isim olarak kayıtlara geçiyor. Bundy'den kaçtıktan sonra polise gidip azılı katilin eşkalini verdikten sonra Bundy polis tarafından yakalanıyor ve adam kaçırmadan 15 yıla kadar hapse isteniyor. Polis ve dedektifler Bundy'yi tam olarak bir seri katil olarak tanımlayamıyor çünkü cinayet sonrasında bırakılan deliller Bundy'nin suçlu bulunması için yeterli olmuyor. Ancak adam kaçırmaktan Bundy'nin 15 yıl yemesi diğer cinayetlerin bulunması için de yeterli oluyor. Ted Bundy adam kaçırmaktan yargılandığı dönemde hapisten tam 2 kere kaçmayı başarmış, iki kaçışında da kendisine otel odasında yeni bir hayat kurmuştu. Ancak öldürme dürtülerine hakim olamayınca tekrar cinayet işlemeye devam etmiş ve bu da Bundy'nin tüm yeterli delillerle birlikte yakalanmasına sebep olmuştu. Bundy uzun yıllar süren dava sürecinde hiçbir avukat istememiş, hukuk fakültesinden mezun olduğu için kendi avukatlığını kendisi yapmıştı. Hatta bu konuda o kadar iyiydi ki idam cezasını 10 yıl ertelemeyi bile başarmıştı. Onlarca kadını öldürmekten ve tecavüzden yargılanan Ted Bundy hak ettiğini yıllar sonra bulmuş olsa da 23 Ocak 1989 yılında vücuduna 2000 volt elektrik verilerek idam edilmiştir. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.